Evet, herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizinle beraber bir plan with me videosu yapacağız. Başta cevaplamanız gereken birkaç tane soru olduğunu düşünüyorum. İlk önce Bullet Journal'ınızda yeni aya hazırlarken neye ihtiyacın var? Ve önceki aylarda eğer daha önce Bullet Journal yaptıysanız ne işinize yaradı, ne işinize yaramadı gibi bir takım sorulara cevap vermeniz gerekiyor. Eğer neye ihtiyacınız olduğunu bilmezseniz bu sefer internette gördüğünüz her şeyi uygulamaya çalışacaksınız ve bu da aslında sizin ihtiyaçlarınızı karşılamaktan çok size bir yük haline gelecek Bullet Journal'ınızı kullanırken. Bu soruyu cevaplayacağız. Ben kendi adıma nelere ihtiyacım vardı? Benim şöyle göstereyim, hazırladım ben. Ve tabii ki bir haftalık layout'a ihtiyacım var ve bu layout'ta o hafta derslerimde işlenecek konuları yazıyorum buraya. Böyle olunca da her bullet journal'ımı açıp planlama yaptığım zaman aslında burada görmüş oluyorum o hafta neler işleneceğini ve bana bir öngörü sağlamış oluyor. Sonrasında mesela işte YouTube için bir planlama yapmak için bir sayfaya ihtiyacım vardı. Onu ekledim. Bunun gibi ihtiyaçlarımı belirleyip sonrasında da bu ihtiyaçları nelerin karşılayabileceğini aslında düşüneceğiz. Neye ihtiyacımızı çözdük. Peki bu ihtiyaçları neler karşılayacak? Mesela benim kendimi haftaya hazırlamam açısından en önemli etken derslerime hazırlanmam. Çünkü zaten haftada yani her günü dersim var ve hayatımın ana olayı aslında şu an üniversitede okuyor olmam. O yüzden benim hani planlarım daha çok öğrenci olmam üstünden ve bir yandan da YouTube'a video çekmeye çalıştığım için onun üstünden gidiyor. Ben çok uzun süredir yaptığım için ki artık yavaş yavaş kendi layoutlarımı hazırlamaya, daily'lerimi hazırlamaya artık kendimi çok daha rahat hissediyorum. O yüzden aslında hafta hafta biraz deneyler yaparak bullet journal'ımda nelere ihtiyacım olduğunu bildiğim için ihtiyacımda nelerin karşılayabileceğini az çok farkındalığını taşıyorum. Eğer işte çalışıyorsanız, öğrenciyseniz, haftalık olan işler varsa ona göre siz de ihtiyaçlarınızı aslında sıralayıp ondan sonra da özellikle işte Pinterest'te, YouTube'da falan nasıl layoutlar yapabileceğinize bakıp ona göre bir şeyler yapabilirsiniz zamanla. Mesela eventlerinizin olduğu bir sayfa ve yanına da yapılacaklar listesi tutmak istiyorsanız ona uygun haftalık ve günlük ayrı ayrı layoutlar içeren bir takım postlara bakabilirsiniz. Özellikle Pinterest ve YouTube bu konuda çok iyi. Instagram'da da Bullet Journal ya da BuJo tag ile bir sürü şey arayabilirsiniz. Eğer sanatsal bir şey yapmak istiyorsanız da yine bunun için aslında atıyorum işte November Bullet Journal 2022'ye yazıp insanların bu sene Kasım ayı için Bullet Journal'larında neler çizdiklerini, nasıl şeyler yaptıklarını keşfetme olanağı bulursunuz ve size de ilham kaynağı olur diye düşünüyorum. Onu yaptıktan sonra da en sonunda da tabii ki Bullet Journal'ımızı hazırlama kısmı var. Ben şimdi Kendimden bir örnek vereceğim. Burada şöyle bir takvim yapmıştım. Ama bu takvimi böyle hani gün gün çizerim diye düşünüyordum. Ama bu hiçbir işime yaramadı. Bunu hiç kullanmadım. O yüzden yenisinde öyle bir şey hiç yapma gereği duymadım ve buraya minik bir takvim çizip ondan sonra da etrafına minik notlar aldım. Öncekinde de takvimin altına hedeflerimi o ay için yapmak istediklerimi ve önemli şeyleri yazmıştım. Yine benzer bir şey yaptım ama bu sefer takvimi büyük yapmadım. Hani yer kaplaması ve o kadar büyük olması benim için gereksizdi. Sonrasında gratitude sayfam var. Bunu her seferinde yapıyorum çünkü bazen bir aya dönüp baktığınızda aklınızda sadece iki tane kötü şey yaşandıysa onlar kalmış oluyor ve ben bu sayfaya dönüp baktığımda o ay aslında bir sürü güzel şey olduğunu ve kötü şeylere odaklandığım zaman aslında ne kadar güzel şeyleri kaçırdığımı da görüyorum. O yüzden bana çok iyi geliyor bu sayfayı kullanmak. Meal planning sayfasını geçen ay hiç kullanmadım ama bu ay tekrar bir şans vermek istiyorum. O yüzden de tekrar ekledim. Content planning sayfam var. Oraya geçiyorum. Sonra budget planning ve brain dump sayfaları var. Burası herhangi bir layout olmayan, sadece not alacağım şeyleri not almam için ayırdığım iki sayfa. Bunun çok bir önemi yok. Sonrasında tekrar haftalık layoutlarıma geliyoruz. Burada ilk haftayı hazırladım. İkinci haftayı da şöyle basitçe bir şeyler yaptım. Bu sayfayı da henüz ayarlamadım. Burada da <laughs> bu sayfayı çizmemin tek sebebi aslında bu sayfanın üstüne gelip burayı çizeyim ki sonra <laughs> buraya da onun izleriyle tekrar çizebilmek için de. Eğer çok yoğunsanız ve vaktiniz olmuyorsa öncelikle önden bütün ayı hazırlamanızı önerebilirim. Ama bir yandan da şöyle bir şey var. Mesela ben Temmuz'da bir sürü şey, mesela burası boş, burası yine boş. Hani ilk hafta yazıp ondan sonra direkt yine Eylül'e geçiyorum mesela. O yüzden önden hazırlamazsanız da bir yandan eğer ihtiyacınız olmayacaksa o dönemde boştan sayfada harcamamış olursunuz ve boş kullanılmamış sayfaları görmek insanın inanılmaz cesaretini kıran bir şey oluyor. O yüzden de ben bu şekilde yapınca çok daha rahat ediyorum. Öyle söylemiş olayım. Ama eğer yoğun bir döneminiz olacağını biliyorsanız ve ben her hafta tekrar oturup oturup bunu çizmek istemiyorum, yapmak istemiyorum diyorsanız, birincisi hiçbir şey çizmek zorunda değilsiniz zaten. Bullet Journal sistemi böyle bir şey değil. Aşağıya da Bullet Journal sistemini icat eden adamın videosunu aşağıya bırakacağım. Oradan da genel Bullet Journal'ı hatlarıyla temelde ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Onu da buradan çok fazla bahsetmeyeceğim. İsterseniz öyle bir videoda tabii ki her zaman çekebilirim. Burada asıl amacımız bizim şu. Eğer ihtiyacım olacağını biliyorsam ve çok yoğun bir haftamsa o zaman kesinlikle ve kesinlikle bunları önceden çiziyorum. Bugün çok fazla vaktim olmadı. O yüzden bunları çizmeye devam edeceğim. Zaten Bullet Journal'ımda son birkaç sayfası kaldı. Yeni bir defter de edinmem gerekecek. Onun da en baştan kurulumunu sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Kendinize çok fazla yüklenmeyin. Bir şeyleri, ihtiyaçlarınızı belirlerken ihtiyaçlarınızın büyüklüğünü ve küçüklüğünü tam ayırt edemeyebilirsiniz eğer önceden Bullet Journal sistemini kullanmıyorsanız. O yüzden o konuda içiniz rahat olsun. Bullet Journal zaten deneye yanıla bir sistem oturttuğunuz bir şey. Herkes için özel ve herkesin unique sahip olduğu bir şey Bullet Journal. Kendinize bir baskı oluşturmayın. Her benim dediğim gibi yani mesela o şu şeyi mesela hiç kullanmadım. Bir dahakine yapmadım mesela. Demek istediğim şey bu. Hani bazen ihtiyaç Duyduğunuzu düşündüğünüz şeylere ihtiyaç duymadığınızı ya da artık öyle bir şeye ihtiyacınız kalmadığını fark edebiliyorsunuz. Önceden bir ihtiyaç olan bir sayfa bile bir noktadan sonra sizin ihtiyacınız olmaktan çıkabiliyor ya da yeni ihtiyaçlarınız doğabiliyor. Zaten Bullet Journal'ın güzelliği de bu aslında. Yani benim Bullet Journal'ı sevdam tamamen buradan kaynaklanıyor. İnanılmaz güzel gözüken bir şey değil ama yine de ben seviyorum ya. <laughs> Nasıl diyebilirim? Tekrar hatırlatayım. Önemli olan şey tamamen sizin ihtiyaçlarınız. Sadece bir defter, bir kalemle yapabileceğiniz şeyler sınırsız gerçekten. Önce ihtiyaçlarınızı belirleyin. Mesela atıyorum aylık olarak gelen eventleri, işte olayları, yapılacak ana şeyleri, işte sınavınız varsa, bir işte doktor randevunuz varsa falan onları yazabileceğiniz bir layout istiyorsanız öyle bir şey yapabilirsiniz. Benim az önce gösterdiğim gibi böyle kocaman bir takvim çizebilirsiniz buraya. Ama ben onu çok kullanılabilir bulmuyorum. O yüzden böyle çok basit bir şey yaptım. Aynı zamanda da bullet journal'ımı hazırlama sürem de kısalmış oluyor böylelikle. Buraya notları yazıyorum, buraya eventleri yazıyorum ve böylelikle aslında yine tek de o günde bir şey varsa ya da bir şey olduysa onu görme şansım oluyor. Mesela bu ayla ilgili şimdiden <laughs> Kasım ayı bullet journal'ımla ilgili şimdiden bir şeyim var. Burada kendime hatırlatacak şeyleri yazdım ama aslında bunun için bu kadar büyük bir yere ihtiyacım yok. Hani bu incoming kısmında sınavlarım, ödevlerim yazıyor ama onları buraya da yazabilirim falan gibi bir takım soru işaretleri var kafamda. Hani bunu direkt buraya taşıyabilirim. Gratitude'u buraya alabilirim ve bir takım değişiklikler yapabilirim. Hani çok büyük böyle işte kapak sayfası falan yapmadığım için hani öyle bir şey hem defterde yerim yoktu hem de ihtiyacım yok şu an. Öyle bir şey vaktim de yok. O yüzden orada böyle hoşuma gitmeyen bir şeyler oldu ve bu sayfayı saçma sapan doldurmaya çalıştım. Çünkü bunu buraya alınca tam da sığmıyordu falan. Böyle bir şeyler oldu. Bu da benim her zaman kullandığım layout'um. Yataydansa dikey kutular kullanmak benim çok daha hoşuma gidiyor. İşte şöyle yapıp böyle çizgi çekip o şekilde de kullanabilirsiniz sayfaları. Ama kısa task'ları yazdıktan sonra böyle yanı boş kalıyordu. Uzun şeyleri yazdıktan sonra oraya yeni bir sütun eklemek zor oluyordu falan. O yüzden ben böyle bir şey tercih ediyorum. Ve hani yine 3 kalemle yaptım her şeyi. 2 tane Tombow Dual Brush. Renk bu değil ama yani bunun şeyinden. Bir de Sakura Pigma Micron kullanıyorum. Bu kalemleri kullanmamın en büyük sebebi birincisi bu gerçekten çok iyi bir kalem, yazarken hiç rahatsız etmiyor. Ucu çok çok uzun zaman sonra deforme oluyor. Ve aynı zamanda archival bir ink, yani zamanla solmuyor ve gerçekten bir arşiv olarak bu bullet journal'ınızı bununla tutmaya devam edebiliyorsunuz. Ben o açıdan çok seviyorum. Ama dediğim gibi tekrar hiç böyle fancy böyle şeylere çok da ihtiyacınız yok. Sadece ama sadece bir tane tükenmez kalem, bir tane fosforlu kalemle de her şeyi halledebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadardı bu video için. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.